Efendim, Azerbaycan'da önemli bir toplantı vardı. Türk dünyasının kulak burun boğaz uzmanları Azerbaycan'da buluştu. Bakü'de Orta ve Batı Asya Kulak Burun Boğaz Derneği ile Azerbaycan Kulak Burun Boğaz Derneği'nin kongresi düzenlendi.
Türk dünyasının kulak burun boğaz uzmanları Bakü'de buluştu. Bakü'de Orta ve Batı Asya Kulak Burun Boğaz ve Baş Boyun Cerrahisi Derneği ile Azerbaycan Kulak Burun Boğaz Derneği'nin kongresi düzenlendi.
Artık hani ilim ülkeler arası hani yaygınlaştı. Ülkeler arasında birliktelikler ve birlikte toplantılar yapmak, işte değişik ülkelerdeki tecrübeleri görmek, o ülkelerdeki tecrübeleri kendimize aktarmak, bizim tecrübelerimizi de diğer ülkelere aktarmak çok yaygın yapılan bilimsel bir metot. Bunun en önemli araçlarından birisi de kongreler.
Kongreye katılanlar arasında Türkiye Kulak Burun Boğaz ve Baş Boyun Cerrahisi Derneği Başkanı Profesör Doktor Özgür Yiğit de vardı.
Şu anda biz işte Bakü'de kulak boğazla ilgili bir kongre vesilesiyle buradayız.
Yiğit, kongrenin bilgi alışverişi için bir fırsat olduğunu söyledi.
Özbekistan'daki arkadaşlar, Kazakistan'daki ve Tacikistan'daki arkadaşlar bu toplantıları ve bu tip bilgi alışverişini önemsiyorlar. Çünkü yıllarca bu tip bilgi alışverişinden, bu tip birlikteliklerden uzak kalmışlar. Dolayısıyla bu fırsatı bizim de iyi değerlendirip bu birlikteliği en iyi şekilde sürdürmemiz gerekiyor.
Aralarında Türkiye'nin de bulunduğu 10 ülkeden katılımcıların yer aldığı 2 gün devam edecek kongrede 65 sunum gerçekleştirilecek.